Abiyle konuşayım, o çalışırken. Aşağıda da çalışıyor aşağıda.
Daha var Sayın Vekilim. Geçen gün Celal Adam Bey de ziyaret etti. Şimdi yanında bizim kadar da geldik. Sağ olsun ilçe başkanımız stadın yapılmasında diğer ilgili arkadaşlar şey oldu ama şimdi bu çocuklara biz de ekonomik olarak, maddi olarak çok önemli katkıda bulunuyoruz. Ama bu çocuklara sahip çıkmak hepimizin görevi. Lazım. Böyle bir tesis olmaması lazım. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma tesislerle beraber çalışıyoruz. Bu bakın Cumhurbaşkanımıza sizler de şey yapın. Bizler de Sayın ilçe başkanımızla beraber burayı koordine edelim. Enteresan bir kanun. Tamam kardeşim, güzel güzel bir şeyler yapılmasın ama işte ne olmuş buralar, dağlar, tepeler.
Şimdi Sarıyer bir defa bizim güzide ilçemiz. Spor kulübü açısından da üç büyüklerin hemen arkasından gelen tarihi bir birikimi var. Bu tarihine uygun, geçmişte çok önemli sporcuları yetiştirmesine rağmen spor altyapısında, tesis altyapısında sıkıntılar vardı. Ve uzun süredir devam etti. Bizim ilçe başkanımız, değerli ilçe başkanımız, ilçe başkanı olduktan sonra Halil İbrahim Bey, onun özel gayretiyle şu anda gördüğümüz stadın yenilenmesi, güçlendirilmesi ve yeniden yapılması ile ilgili çalışmalar başladı. Bunu öncelikle tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve Gençlik Spor Bakanlığımızın desteğiyle gerçekleşiyor.
Sahanın bazı kısımları güçlendirilmeyle kurtarılabilecekken bazı kısımlarının yıkılıp yeniden yapılması gerekiyor. Ve yaklaşık altyapısıyla birlikte sahanın yeniden top oynanabilecek düzeye gelmesi yaklaşık 100 milyon TL'den fazla bir yatırım gerektiriyor. Bütün bu işlemler, bunlar için gerekli olan ihaleler gerçekleşti, işlemler başladı. Şantiyede tahmin ediyorum 4 ay sonra kaba inşaatı bitmiş olacak. Ondan sonra zeminin, asıl yeşil zeminin altyapısı ile ilgili, drenajı ile ilgili çalışmalar başlayacak. Yine tahmin ediyorum 6 ay sonra falan Sarıyerlilerin hizmetine girecek.
Öncelikle yaklaşık 2,5 yıl önce ilçe başkanı olduğumuzda Sarıyer'in sorunlarını masaya yatırdığımızda Sarıyer Spor Kulübü'nün stadının yeniden yapımı gündeme geldi. Arkadaşlarımızla birlikte Sarıyer Stadı'nın yapımı için kollarımızı sıvadık. Sorunu başta Gençlik ve Spor Bakanımıza, akabinde de Cumhurbaşkanımıza arz ettik. Gençlik ve Spor Bakanımız geçtiğimiz günlerde buraya geldi ve inşaatımız başladı. Stadımız yapılacak. Sarıyer'imize muhteşem bir stat kazandıracağız. Dünya standartlarında bir stadı Sarıyer'imize kazandırmış olacağız. Allah'ın izniyle nice sporcular, Rıdvan Dilmenler, Selçuk Yulalar, niceleri buradan yetişti. Nice yıldızlar, dünya yıldızları, dünya starları bu sahalardan yetişecek. 2006 yılında stadımız yapılmıştı. O günden bugüne bir çivi dahi çakılmadı. Yerel belediye, Sarıyer Belediyesi, Cumhuriyet Halk Partili bir belediye Sarıyer Spor Kulübü'ne yani toplu iğne kadar faydası olmayan, katkısı olmayan bir yönetimle karşı karşıyayız. Bu durumu Sayın Cumhurbaşkanımıza arz ettik. Yerel belediyenin, Sarıyer Belediyesi'nin, Cumhuriyet Halk Partili Sarıyer Belediye Başkanı Şükrü Genç'in Sarıyer'imize, Sarıyer Spor Kulübümüze hiçbir katkısının olmadığını arz ettik. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla stadımız yapılıyor.
Sarıyer Spor Kulübü çok eski bir kulüp olmasına rağmen tesis yönünden ciddi anlamda sıkıntıları olan bir kulüptü. Maalesef standartlara uygun olmayan bir stadımız vardı. Uzun süreden beri, yani yaklaşık bir 15-20 yıldır tadilata girmesi gerekiyordu. Deprem sıkıntısı vardı ve bununla ilgili de bazı bizim devletimize karşı bunların yapılması konusunda bir çalışma yaptık. Sağ olsun başta ilçe başkanımız olmak üzere milletvekillerimiz, Gençlik Spor Bakanımız bu işe sıcak baktı ve lig bitmeden biz deplasmanı da kabul ettik. Yani aman deplasmana gidelim, yeter ki bizim stadımız yapılsın ve bu konuda ciddi anlamda ve ihale olur olmaz birkaç gün içerisinde de Başlandı, yapılıyor.
Tabii yani stadımız çok eskiydi. Hani 20 senedir hiçbir şey yapılmıyordu. Bazı tadilatlar oluyordu içine falan. Öyle devam ediliyordu. Bu yenisi gibi olmayacak. Yenisi daha güzel olacak, daha kullanımlı olacak, daha konforlu olacak, daha güzel olacak. Hem Sarıyer'imiz için hem Sarıyer halkı için çok güzel bir şey olacak. Şimdi tabii yani burada yetişen çocukların böyle güzel bir statlarda oynamaları çok daha kolay, çok daha iyi olacak. Onların avantajına olacak.